Bir de elbette ekonomi boyutu var, piyasalar boyutu var. Bunu şimdi ele alacağız, e, gelişmeleri değerlendireceğiz. Ekip arkadaşımız Kübra Kılıç bu başlığa dair bir yayın hazırladı. O yayını hemen ekranlara taşıyalım.
Evet, İsrail ve İran savaşı ile birlikte aslında savaşın başlamasıyla birlikte hem altında hem petrolde bir yükseliş görmüştük. Geçen hafta da aslında dalgalanmalar devam etti. Hem iniş hem çıkış görmüştük. Peki bugün piyasalarda son durum ne? Haftanın ortasındayız. Bu ve daha fazlasını konuşacağız. Yanımda çok değerli bir konuğum, finans analisti İslam Memiş var. Efendim hoş geldiniz yayınımıza.
Sizler de hoş geldiniz.
Hoş bulduk. E, dalgalanma devam ediyordu ancak altında bir düşüş görüyoruz.
Evet.
E, özellikle dünden bugüne. E, hem piyasalardaki diğer yatırım araçlarını konuşalım hem de petrol ve altın ayağını konuşalım istersen.
Evet. Tabii barış söylentileri piyasalarda rüzgarı tersine çevirdi ve savaş öncesi nasıl bir fiyatlama varsa, bir normalleşme varsa piyasalarda o normalleşmeyi son iki gündür gözlemlemeye devam ediyoruz. Tabii ateşkes olması, bu görüşmelerin dillendirilmesi veya böyle bir umudun tekrar gündeme gelmesi borsada yükselişlere, petrol fiyatlarında sert düşüşlere, altın fiyatlarında sert düşüşlere, kripto para piyasasında tekrar toparlanmaya neden oldu. Borsa İstanbul yüz endeksi savaş başladığı zaman dokuz bin puan seviyesinin altına gerilemişti dışsal etkenlerden dolayı. Hızlıca toparlandı, o kayıplarını geri aldı. Şu anda dokuz bin dört yüz altmış bir puan seviyesinde yükseliş yönlü beklentimiz devam ediyor. Döviz kurları stabil, yani sakin seyrini koruyor. Ama euro dolar paritesi bir on altı seviyesine yükseldiği için euro bu hafta dolara kıyasla daha fazla yükseldi, daha fazla değer arttı. kırk altı lira seviyesinin üzerinde avro T L kuru. Ons altın ve gram altın tarafında son iki gündür sert düşüşler gördük. Ons altın tarafında yüz elli beş dolar, gram altın tarafında yüz seksen altı lira bir değer kaybı yaşandı. Gram altın savaşla birlikte dört bin dört yüz kırk lira seviyesine kadar yükselmişti. Şu anda serbest piyasalarda, kapalı çarşıda gram altın dört bin iki yüz seksen yedi lira seviyesinde ama dün dört bin iki yüz kırk yedi lira seviyesine kadar gerilemişti. Bugün biraz daha tepki alımı var ama savaşa kıyasla yine düşük. yüz seksen altı lira gramında gerilemesi çok büyük bir şey bir gün içinde. Ons altın üç bin dört yüz elli dolar seviyesine kadar yükselmişti. Şu an tepki alımıyla biraz daha toparlandı ama dün üç bin üç yüz dolar seviyesinin altına sarkmıştı. Şu anda üç bin üç yüz otuz dolar seviyesinde. Petrol yetmiş sekiz dolar seviyesine yukarı yönlü kırılmıştı. Pompa fiyatlarına zam gelmişti. Orada sert bir düşüş gördük. Şu anda altmış yedi dolar petrol fiyatları. Muhtemelen bugün yarın pompa fiyatlarına yeni indirim haberleri de bekliyoruz. Ve Bitcoin tarafında yüz bin dolar seviyesinin altına sarkmalar vardı. Şu anda yüz altı bin dolar seviyesinin üzerinde. Savaş öncesi hangi fiyatlamalar varsa bir normalleşme emaresi olduğunu piyasalarda gözlemliyoruz.
Ki bir iki gün içinde aslında daha da bir o zaman düşüş göreceğiz. Daha doğrusu piyasa normale dönmeye başlayacak diyebilir miyiz?
Evet. Tabii ki bu barış görüşmeleri başladığı zaman piyasalardaki bu normalleşme yine devam edecek. Petrol fiyatlarında kısmen bir geri çekilme, altın fiyatlarındaki düşüşün biraz daha devam etmesi gibi olasılıklar hala kenarda durmaya devam ediyor. Ancak bugün itibariyle piyasalarda Eylül ayına kadar bir tatil modunda olabilir. Muhtemelen Ee, Suriye ve İran'da bundan sonra sık sık terör eylemleri haberleri görebilir ve piyasalar bunu yavaş yavaş satın alabilir. Ama sonuç itibariyle Eylül ayına kadar bir rehavet, bir tatil modu piyasalarda bekliyoruz. Ama Eylül ayı itibariyle yine hem jeopolitik gerilimler, hem merkez bankalarının faiz kararı, hem küresel ekonomiye dair belirsizlikler gibi birçok etkiliyi yine konuşmaya devam edeceğiz. Bu ne demek oluyor? Yine Eylül ayı itibariyle altın fiyatları kaldığı yerden bile yükselişlerine devam eder. Yine hedefimiz dört bin beş yüz lira gram altın tarafında. Ons altın tarafında tekrar yükselişler devam edebilir. Hedefimiz üç bin beş yüz dolar. Yine petrol fiyatlarında muhtemelen yukarı yönlü ataklar devam edebilir. Merkez bankaları yine faiz indirim sürecine başlayacak. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası büyük bir ihtimalle Temmuz ayı itibariyle, Amerika Merkez Bankası Fed Eylül ayı itibariyle faiz indirimlerine başlayacak ve piyasalarda yeniden hikaye Eylül ayı itibariyle tekrar başlamış olacak.
Çok teşekkürler.
Sağ olun.
Paylaşmış olduğu değerli bilgilerden dolayı finans analisti İslam Memiş'e teşekkür ederim ve sözü size bırakalım.